Merhaba. Şey hiç böyle aynı anda hem bir şeyi delicesine isteyip e, hem de böyle kendinizi şiddetle frenlemeye çalıştığınız oldu mu?
Hmm.
Ya da mesela ağzınızdan bir laf çıkar, hemen ardından içinizden dersiniz ki ya ben bunu niye söyledim ki şimdi?
Aa evet evet çok tanıdık durumlar bunlar. Sanki böyle içimizde sürekli bir pazarlık dönüyor, değil mi? Hatta bazen resmen bir savaş hali.
Aynen öyle. Bitmek bilmeyen bir çekişme gibi.
Çok doğru bir gözlem bu aslında. Bu em, zihnimizin o karmaşık hani katmanlı yapısının bir yansıması. Yani farklı arzular var, farklı kurallar, e, farklı gerçeklik algıları. Bunlar sürekli birbiriyle etkileşim halinde.
Hmm.
İşte bu içsel dinamiği, bu çekişmeyi anlamlandırmak için bugün şeyin Sigmund Freud'un en temel teorilerinden birine, e, o meşhur yapısal kişilik kuramına biraz daha yakından bakacağız diyorum.
Hissediyoruz. Tamam, bu isimleri duymuşsunuzdur muhtemelen ama bugün biraz daha e, derine inelim diyoruz.
Evet.
Freud'un bu modeli sanki zihnimizin içindeki o farklı sesleri anlamamıza yardımcı oluyor gibi. Hani belki biraz yaramaz, böyle haz odaklı bir tarafımız var.
Hı hı. İd o işte.
Sonra böyle katı kuralları olan başka bir taraf.
O da süperego.
Ve bir de ikisi arasında denge kurmaya çalışan daha mantıklı bir yönetici sanki, ego.
Tam da öyle, tam üstüne bastınız. Freud bunları aslında orijinalinde Almanca isimler vermişti biliyorsunuz. Hani das Es dediği yani o dediği id, das Über-Ich yani üst benlik dediği süperego, bir de das Ich yani ben dediği ego.
Evet, o orijinal terimleri de duymuştum.
Ama biz bugün hani daha yaygın kullanılan şu Latince kökenli terimlerle devam edelim diyorum, daha kolay olur. Amacımız ne? Bu üç yapının e, kim olduğunu, birbirleriyle nasıl etkileşime girdiğini ve tabii en önemlisi günlük kararlarımızı, hislerimizi, hatta yani neden bazen durup dururken kaygılandığımızı nasıl etkilediklerini konuşmak. Ama bunu yaparken de Freud'un o temel metinlerine sadık kalarak e, ama herkesin anlayabileceği bir dille böyle keyifli bir sohbet havasında yapalım istiyoruz.
Harika. O zaman başlayalım hemen. İlk durak sanırım kişiliğimizin en temel, en e, ham hali, id. Nedir bu id tam olarak?
İd, şöyle diyeyim, doğduğumuz andan itibaren bizimle olan yapı tamamen bilinç dışında işliyor ve tek bir ilkeyle hareket ediyor, haz ilkesi.
Haz ilkesi. Yani.
Yani acıdan kaçmak ve anında hemen şimdi hazza ulaşmak ister. Bütün o biyolojik temelli içgüdüsel dürtülerimiz var ya, açlık, susuzluk, cinsellik, hatta saldırganlık, işte bunların kaynağı burası. Freud, idin yaşam enerjisi dediği libidoyla dolu olduğunu söyler. Bayağı enerjik bir yer yani.
Yani id şey gibi mi? İçimizdeki o sabırsız, şımarık çocuk gibi mi biraz? Hani mantık yok, kural dinlemez, sonuçları düşünmez, sadece hepsini şimdi istiyorum diye tutturan taraf mı?
Kesinlikle bu benzetme cuk oturuyor.
İd için erteleme diye bir şey yok. Mantık yürütme, sosyal kurallar, ahlaki değerler, bunların hiçbiri İd'in umurunda değil. O sadece anlık tatmin peşinde.
Hmm.
Düşünmüyor, hesapları düşünmüyor, sonuçları hiç ama hiç düşünmüyor. Sadece o anki zevke, eğlenceye odaklanmış. İşte İd biraz böyle bir karakter.
Vay canına. Bu bayağı canlı bir resim çizdi gerçekten. Sorumsuz ama güçlü bir istek yani. Peki ya Freud'un o birincil süreç dediği şey? Bu idin çalışma şekliyle ilgiliydi sanırım, değil mi?
Evet, evet. İd'in o içsel gerilimi, hani o arzudan kaynaklanan baskıyı azaltmak için kullandığı temel yollardan biri bu birincil süreç. Ne yapıyor? İhtiyaç duyduğu şeyin veya durumun zihinsel bir imgesini, bir hayalini yaratıyor. Böylece anlık geçici bir tatmin sağlamaya çalışıyor.
Örnek verebilir misiniz?
Mesela çok acıktığınızda böyle en sevdiğiniz yemeği gözünüzün önüne getirirsiniz ya, onun hayalini kurarsınız. İşte bu birincil süreç işleyişi.
Anladım.
Ama tabii ki bu hayal, o zihinsel imge fiziksel açlığı gidermez. Sadece o anki gerilimi, o isteğin yarattığı rahatsızlığı bir miktar hafifletir, o kadar. Gerçek bir çözüm sunmuyor yani.
Anlıyorum. Demek ki id tamamen içgüdüsel, anlık tatmine odaklı ve gerçeklikten biraz kopuk çalışıyor. Peki e, bu durum günümüz dünyasıyla nasıl bir etkileşim içinde acaba? Yani sürekli uyaran var. Anında tatmin vaat eden bir kültürde yaşıyoruz. Sosyal medya, reklamlar, idimiz sürekli kışkırtılıyor olabilir mi bu durumda?
Bu çok çok yerinde bir soru. Gerçekten de modern yaşamın hızı, işte o sosyal medyanın anlık geri bildirim döngüleri, tüketim kültürünün sürekli yeni arzular pompalaması, bunlar idin o hemen şimdi taleplerini sürekli besleyebilir. Bu da tabii egonun işini, o dengeleme görevini epey zorlaştırıyor.
Hmm.
Düşünsenize id tek başına hareket etseydi, yani sadece onun dediği olsa, sosyal bir düzen içinde yaşamamız mümkün olur muydu? İmkansız olurdu herhalde.
Mümkün değil tabii. Kaos olurdu.
Aynen. İşte tam bu noktada dengeleyici bir güce ihtiyaç doğuyor ve yaklaşık olarak beş yaş civarında gelişmeye başlayan başka bir yapı devreye giriyor, süperego.
Tamam, İd'i anladık. Şimdi sahneye ahlak bekçimiz çıkıyor o zaman. İçimizdeki yargıç, süperego. O nasıl bir karakter peki? İd'e göre tam olarak nerede duruyor?
Süperego, idin tam karşı kutbunda yer alıyor diyebiliriz. Aileden, okuldan, toplumdan, kültürden öğrendiğimiz ne kadar ahlaki kural, değer yargısı, yasak, ideal varsa işte bunların içselleştirilmiş temsilcisi süperegodur. Ahlak ilkesiyle çalışır.
Ahlak ilkesi. İd haz ilkesiydi, süperego, ahlak ilkesi.
Aynen öyle. Temel işlevine, İd'in toplum tarafından onaylanmayacak, ahlaki açıdan yanlış veya ayıp kabul edilen dürtülerini, isteklerini engellemek ve tabii bizi olması gereken ideal davranışlara yöneltmek.
Yani içimizdeki o sakın yapma, bu çok ayıp, doğrusu bu değil, şöyle yapmalısın diyen ses süperego mu? Bazen de bizi fena halde suçluluk duygusuyla baş başa bırakıyor sanki. Kulağa biraz şey, katı geliyor.
Evet, süperego mükemmeliyetçidir ve oldukça yargılayıcı olabilir, haklısınız. Freud onun iki ana bölümden oluştuğunu belirtir. Birincisi vicdan.
Vicdan?
Bu hani hatalı veya yanlış kabul edilen bir davranış sergilediğimizde içimizde o suçluluk, pişmanlık, utanç gibi duyguları tetikleyen kısımdır. Daha çok cezalandırıcı yönü temsil eder. Bak yanlış yaptın der.
Anladım. Peki diğer bölümü neydi?
İkincisi ise ego ideali. Bu da bizim ulaşmaya çalıştığımız ideal beni temsil eder. Ahlaki olarak doğru, değerli, takdire şayan bulduğumuz davranışları, hedefleri içerir. Bu ideale uygun davrandığımızda ise gurur duyarız, kendimizi iyi hissederiz, öz saygımız artar. Bu da süperegonun ödüllendirici yönüdür. Aferin, doğru olanı yaptın der.
Hmm, ilginç. Hem cezalandırıyor hem ödüllendiriyor yani. Peki bu süperegoyu da şöyle modern bir metaforla düşünecek olsak, belki de şey midir, hani sosyal medyada sürekli başkalarının o mükemmel görünen hayatlarıyla kendimizi kıyaslayıp duran ve sürekli el alem ne der diye fısıldayan iç sesimiz mi? Ya da belki de sürekli daha iyisini, daha fazlasını başarmamız gerektiğini söyleyen o acımasız iç eleştirmen.
Bu çok uygun bir benzetme. Evet, süperego tam da o toplumsal normların, beklentilerin, ideallerin içimizdeki sesi gibi aslında. Bir yandan bizi daha iyiye, daha doğruya teşvik etme potansiyeli var tabii ki, bu önemli. Ama öte yandan aşırı katı, aşırı cezalandırıcı bir süperego, kişiyi sürekli bir suçluluk, utanç ve yetersizlik hissiyle baş başa bırakabilir. Bu da hayatı gerçekten çok zorlaştırabilir.
Evet, tahmin edebiliyorum.
Hatta bazen o kadar baskın olabilir ki kişiyi tamamen hareketsiz bırakabilir. Çünkü ne yaparsa yapsın, süperegonun o yüksek standartlarına asla ulaşamayacağını, hiçbir eylemin yeterince iyi olmayacağını fısıldayıp durur.
İşte burada işler iyice karışıyor gibi hissediyorum. Bir yanda dizginlenemez arzularıyla hemen şimdi diyen İd var, diğer yanda katı kuralları, yüksek idealleri ve asla yapma diyen süperego. E peki bu iki devasa güç arasında sıkışıp kalan kim? Yani günlük hayatın gerçekleriyle, dış dünyayla bu çatışmayı kim yönetiyor? Sanırım artık egonun sahneye çıkma vakti geldi, değil mi?
Tam da bu noktada evet, ego devreye giriyor. Ben anlamına gelen ego, kişiliğimizin büyük ölçüde bilinçli olan, mantıklı düşünen ve dış dünyaya dönük olan kısmıdır. Onun temel çalışma prensibi ise gerçeklik ilkesi.
Gerçeklik ilkesi. İd'de haz, süperego'da ahlak, egoda gerçeklik.
Aynen öyle. Egonun temel görevini, İd'in o ilkel, anlık tatmin isteyen talepleriyle süperegonun o katı ahlaki kısıtlamaları arasında bir de dış dünyanın gerçek koşullarını göz önünde bulundurarak bir denge kurmak, uzlaştırmak yani.
Yani egonun işi bayağı zor. Hem idin o istiyorum çığlıklarını duyacak, hem süperegonun yapmamalısın emirlerini dikkate alacak, bir de üstüne dış dünyanın gerçeklerine bakıp herkesi memnun edecek ya da en azından idare edecek, gerçekçi ve kabul edilebilir bir orta yol bulacak. Bu bayağı stresli bir iş gibi duruyor hakikaten.
Gerçekten de öyle. Ego, idin enerjisini anlar, o isteği fark eder, kabul eder ama o enerjinin boşaltılacağı, o isteğin karşılanacağı uygun zamanı, uygun yeri ve uygun şekli arar. Dürtüleri yok saymaz yani, bastırmaz, erteler, yönlendirir, dönüştürür.
Hı hı.
Aynı zamanda süperegonun ahlaki taleplerini de dikkate alır tabii. Ama bunların hayatı yaşanmaz kılacak kadar katılaşmasını, her şeyi engellemesini önlemeye çalışır. Adeta bir ara bulucu gibi, bir diplomat gibi çalışır sürekli. İki tarafı da dinleyip orta yolu bulmaya çalışır.
Şu meşhur pasta örneği vardı, o bu durumu netleştirebilir mi acaba? Hep anlatılır ya.
Aa evet, o klasik örnek çok iyi anlatır. Diyelim ki önünüzde çok sevdiğiniz, böyle kocaman, harika görünen bir dilim pasta duruyor.
Tamam.
İd ne der? İçinizdeki o ses.
Hepsini şimdi, hemen ye. Beklemek anlamsız, çok lezzetli görünüyor falan der herhalde.
Aynen. Peki süperego ne der? O diğer ses.
O da muhtemelen şöyle der. Asla yeme, şeker çok zararlı, hem kilo alacaksın, iradene hakim ol biraz. Eğer yersen kendini çok kötü hissetmelisin, suçlu hissetmelisin gibi şeyler söyler herhalde. Bayağı baskı yapar.
Tam da bu. Peki sağlıklı, güçlü bir ego ne yapar bu durumda? Nasıl bir çözüm bulur?
Muhtemelen şöyle bir şey der. Evet, bu pasta harika görünüyor ve canım gerçekten çok çekiyor. Tamamını şimdi yemek iyi bir fikir olmayabilir. Ama şöyle yapalım, şimdi yarısını yiyeyim, güzelce tadını çıkarayım. Kalan yarısını da ya daha sonra yerim ya da belki bir arkadaşımla paylaşırım. Yani hem idin isteğini tamamen bastırmamış olur, kısmen tatmin eder, hem süperegonun o katı asla yemek kuralını biraz esnetir, endişelerini yatıştırır, hem de gerçekçi uygulanabilir bir plan yapar.
Mükemmel özetlediniz. Egonun yaptığı tam olarak budur işte. Mantık yürütmek, durumu analiz etmek, planlamak, hazzı erteleyebilmek ve problem çözmek. Egonun işi bu.
Başka bir metaforla anlatabilir miyiz bunu? Hani id için parti çocuğu dedik, süperego için yargıç ya da eleştirmen dedik.
Ego ne olabilir?
Egoyu e, belki de şey gibi düşünebiliriz. Hani böyle iş çıkışı saati, trafiğin en yoğun olduğu bir kavşağı yöneten deneyimli bir trafik polisine benzetebiliriz.
Aa, evet, ilginç.
Bir yandan sürekli yeşil ışık isteyen, kornaya basan sabırsız sürücüler var, İd. Diğer yandan her an kırmızı ışık yakıp kurallara harfiyen, milimi milimine uyulmasını talep eden, en ufak hatayı affetmeyenler var. Süperego. Egonun işi ne? Trafiği hem akıcı hem de güvenli tutmak. Bunun için de hem o sabırsız talepleri, hem o katı kuralları, hem de en önemlisi yolun gerçek durumunu, yani gerçekliği göz önünde bulundurarak ışıkları idare etmek, akışı sağlamak.
Anladım. Peki ego bu dengeyi kurmakta zorlandığında ne oluyor? Yani trafik sıkıştığında, polis baş edemediğinde ne yaşanıyor içimizde? O meşhur kaygı dediğimiz duygu burada mı devreye giriyor?
Tam olarak orada Freud'a göre kaygı, egonun tehlike altında olduğunu hissettiğinde verdiği bir sinyal aslında. Ne zaman tehlike hisseder? İşte idin o güçlü dürtüleri, süperegonun baskısı veya dış dünyanın tehditleri arasında sıkışıp kaldığını, baş edemeyeceğini hissettiğinde ortaya çıkar bir kaygı, bir alarm zili gibi.
Hmm.
Ve ego bu bunaltıcı, rahatsız edici kaygıyla başa çıkabilmek için genellikle farkında olmadan bilinç dışı bazı yöntemler kullanır. İşte bunlara Freud savunma mekanizmaları diyor.
Savunma mekanizmaları. Evet, bunları da duymuşuzdur. Hani bastırma, yansıtma, mantığa bürüme, yüceltme gibi kavramlar mı bunlar?
Evet evet, en bilinenleri bunlar. Örnek vermek gerekirse mesela toplum tarafından pek hoş karşılanmayan saldırganlık dürtülerini, idden gelen bir enerji bu. Diyelim ki rekabetçi bir spora yönlendirmek, orada o enerjiyi boşaltmak bir yüceltme mekanizmasıdır. Ya da bizi çok rahatsız eden bir isteği veya acı veren bir anıyı sanki hiç yokmuş gibi bilinç dışına itmek bastırmadır.
Anlıyorum.
Bunlar egonun o anlık dengeyi korumak ve kaygıyı azaltmak için kullandığı stratejiler aslında. Kısa vadede işe yarayabilirler, bizi rahatlatabilirler ama sürekli ve çok katı bir şekilde kullanıldıklarında bu sefer de gerçeklikle bağımızı koparabilirler, sorunlara yol açabilirler.
O zaman sağlıklı kişilik dediğimiz şey bu mekanizmaları hiç kullanmamak değil sanırım.
Hayır hayır, tam tersi. Freud'a göre sağlıklı kişilik bu savunma mekanizmalarını esnek bir şekilde duruma uygun olarak kullanabilen, yani başa çıkma becerileri gelişmiş, güçlü ve esnek bir egoya sahip olan kişiliktir. Önemli olan egonun gücü ve esnekliği.
Anlıyorum. Güçlü bir ego, yani iyi bir trafik polisi, bu içsel ve dışsal baskılarla daha yapıcı, daha gerçekçi yollarla başa çıkabiliyor demek ki.
Peki bu üçlü arasındaki o günlük çatışmayı hepimizin yaşadığı bir durum üzerinden, mesela şu sabahları uyanma meselesi üzerinden biraz daha somutlaştırabilir miyiz? Hani alarm çalar ve o iç savaş başlar ya.
Elbette, bu harika bir örnek olur. Hepimiz yaşıyoruz bunu, değil mi? Alarm çalıyor, dışarısı belki soğuk, yatak sıcacık, yumuşacık, çok davetkar.
Tam o anda İd hemen fısıldamaya başlıyor, değil mi? Boş ver alarmı, beş dakika daha uyu, hatta on dakika, kapat gitsin şu sesi, uyku her şeyden daha önemli şu anda. İstek çok net, anlık haz, yani uyumaya devam etmek.
Aynen. Tam o sırada belki İd'in sesi daha bitmeden süperegonun sesi yükseliyor içeriden. Hemen kalkmalısın, sorumlulukların var, İşe okula geç kalacaksın. Bu kabul edilemez bir tembellik. Geç kalırsan patronun hocan ne der? Başarısız olacaksın. Böyle suçluluk pompalar, utanç hissettirir, felaket senaryoları çizer.
Of, evet, tam bir kakofoni gerçekten. Ve işte tam bu içsel gürültünün ortasında ego devreye giriyor, durumu değerlendiriyor, gerçekliğe bakıyor ve bir çözüm arıyor, değil mi?
Aynen, ego diyor ki, tamam sakin olun bakalım, İd'in uyku isteği anlaşılır, yatak gerçekten çok rahat, süperegonun sorumluluk hatırlatması da çok önemli, işe okula gitmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım o zaman, alarmı sadece on dakika erteleyelim, bu küçük keyfi yaşayalım, İd biraz rahatlasın ama on dakika sonra kesinlikle kalkıp hızlıca hazırlanacağız. Belki kahvaltıyı yolda yaparız ya da bugün işe taksiyle gideriz, böylece zaman kazanırız ve süperegonun endişelerini de gidermiş oluruz.
İşte bu. Egonun uzlaştırıcılığı bu olsa gerek. İd'in arzusunu tamamen yok saymıyor, ona küçük bir taviz veriyor, tamam on dakika senin diyor. Süperegonun katı hemen kalk emrini biraz esnetiyor ama temel sorumluluğu yani işe okula gitme gerekliliğini asla göz ardı etmiyor ve en önemlisi dış gerçekliğe yani zamanın kısıtlı olmasına, yetişme gerekliliğine uygun uygulanabilir bir çözüm üretiyor.
Tam olarak bu.
Bu gerçekten de her sabah hatta gün içinde pek çok konuda sürekli devam eden bir iç diyalog aslında. Buradan çıkarmamız gereken önemli bir ders var gibi geliyor bana. Bu yapıların yani idin, egonun, süperegonun hiçbiri özünde iyi ya da kötü değil galiba. Hepsi bizim bir parçamız ve hepsinin bir işlevi var. Öyle mi?
Kesinlikle öyle. Çok doğru bir nokta. İd olmadan yaşamsal dürtülerimiz, hayatta kalma içgüdümüz, motivasyonumuz, enerjimiz olmazdı. Yaşamın yakıtı biraz da orada. Süperego olmadan ahlaki bir pusulamız, bir vicdanımız, toplumsal kurallara uyum sağlama becerimiz eksik kalırdı. Toplum içinde yaşayamazdık. Ego olmadan ise bu iki güçlü kuvvet arasında oradan oraya savrulur dururduk. Gerçeklikten kopuk, kaotik, anlamsız bir yaşam sürerdik muhtemelen.
Dolayısıyla asıl mesele bu üç gücün var olup olmaması değil, zaten varlar. Asıl mesele bunlar arasındaki dinamik, denge. Ve tabii bu dengeyi kuran egonun gücü, esnekliği ve gerçekçilikle ne kadar bağlantıda olduğudur. Kilit nokta denge ve egonun gücü.
Öyleyse bu sohbetten sonra belki şunu yapabiliriz. Bir dahaki sefere böyle bir iç çatışma yaşadığımızda, hani bir ikilemde kaldığımızda belki bir an durup şunu fark etmeye çalışabiliriz. Şu an içimdeki hangi arzu konuşuyor? Bu id mi? Hangi kural, hangi ideal veya hangi ayıp olur düşüncesi beni zorluyor? Bu süper ego mu? Ve ben, yani egom, bu ikisi arasında nasıl bir denge kurmaya çalışıyorum? Hangi çözümü üretiyorum ya da üretemiyorum?
İşte bu farkındalık bile dediğiniz gibi başlı başına durumu yönetmede çok önemli bir ilk adım olabilir. Çünkü amaç İd'i tamamen yok etmek, bastırmak değil ya da süper egonun katı kurallarının kölesi olmak da değil. Sağlıklı ve doyumlu bir yaşam dediğimiz şey galiba güçlü bir egonun rehberliğinde hem o içgüdüsel enerjimizi, idin enerjisine, hem de ahlaki değerlerimizi, süperegonun sesini gerçekçi ve yapıcı yollarla ifade edebildiğimiz bir dengeyi gerektiriyor.
Hı hı.
Bu da biraz kendimize karşı şefkatli olmayı gerektiriyor aslında. Mükemmel olmak zorunda olmadığımızı, her zaman her isteğimizi anında yerine getiremeyeceğimizi ama her kurala da körü körüne uymak zorunda olmadığımızı kabul etmeyi içeriyor.
O zaman son olarak dinleyicilerimize şunu önerebiliriz belki. Kendinize karşı biraz daha anlayışlı olmayı deneyin ve içimizdeki o C E O'yu, arabulucuyu, trafik polisini, yani egomuzu güçlendirecek adımlar atmayı düşünebilirsiniz. Zihnimizin bu ilginç ve dinamik yapısını keşfettiğimiz bu sohbet umarım sizler için de keyifli ve aydınlatıcı olmuştur.
Benim için de çok keyifliydi. Bu denge arayışı dediğim gibi hayat boyu süren bir yolculuk aslında, bitmiyor. Ve size veda etmeden önce belki zihninizde küçük bir kıvılcım çakması için şu soruyu da bırakmak istiyorum. Sizin egonuz en çok hangi durumlarda id ve süperego arasında kalıp zorlanıyor? Hangi konularda bu çekişmeyi daha yoğun yaşıyorsunuz? Ve bu dengeyi kurmak için farkında olarak ya da olmayarak genellikle hangi stratejilere, hangi savunma mekanizmalarına başvuruyorsunuz? Belki bunun üzerine biraz düşünmek, kendinizi tanıma yolculuğunuzda size yeni kapılar açabilir.
Harika bir kapanış sorusu oldu.
Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere diyelim o zaman. Dengede kalın.